Evet, Nurdan Hanım şu an giyiniyor, sınava hazırlanıyor. Nurdan Hanım, heyecan var mı?
Var var.
Ha?
<laughs> Var bayağı.
Nasıl var?
Hocam heyecanlıyız ama başaracağız.
Bir motorcu dizliğini kendi giyer.
Giyer giyer. <laughs> Heyecanla elim ayağım dolaştı.
Evet, bravo. Her zaman dizliklerini takacaksın motor kullanırken. Kısa mesafede olsa, tamam mı?
Tabii ki. Tamam hocam.
Dizlik, yelek, bravo.
Evet. Gelen.
Evet, az sonra sınavımız başlayacak, çok heyecanlı. Evet, yeleğin önünü kapat.
Hocam ya başkasının taktığı kulaklığı takamam ki ben.
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Sınav için her şey mübah.
Bunu nereye koyacağız?
Cebine, şurada cebine koy. Evet, şu an sınava 5-10 dakikam var, hemen pratik yapabilirsin. Hocalar seni hata yapmadığın sürece bırakmazlar. Sen eğitimlerde aldığın gibi kurallara uygun. <laughs> Herkese yardımcı.
Hocam şimdi gidiyorum, izleyin beni.
Kaskını maskını tak. Hemen bir güzergah çık bakalım, pratiğini yap. Evet, A sınıfı A2'ler. Motorumuz Yuki Scream. Nereye gidiyorsun? Ha, motor orada. Evet, adayımıza kaskını götürüyoruz. Evet, ısınma turu hemen. Çok az vaktin kaldı, dikkat et. Ne yapıyorsun? Güzel. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, motosiklet sınavında kalan adayımız yok. Bayan, erkek, kısa, uzun vesaire. Eğitimlerimizi Milli Eğitim'in mevzuatına uygun şekilde tam olarak adaylarımız eğitimlerini alıyorlar. Sadece eğitim değil, ehliyetten sonraki hayatları için ileri ve güvenli sürüş eğitimlerini veriyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel, başarılı. Evet, adayımız şu an çalışıyor. Gayet nizami yapıyor. Bakalım sınavda ne yapacak. Evet, sınavımızda telsiz kullanım var. Adayımızın kulağında. Bakalım ses geliyor mu? Beni duyuyorsan kafanı salla. Durdu, niye durdu bilmiyorum. Evet, devam bakalım. Evet, güzel. İçten döndün, harika. Sarı çizgiden geçiyorsun. Önüne bak, gideceğin yere bak her zaman. Tamam, gayet güzel. Sen şimdi parkuru zaten biliyorsun. Dur kalk çalışması yap kendi kendine. Serbest gez, dur kalk, dur kalk. Tamam, sürekli dur kalk yap şuralarda falan. Tamam mı? Bak güzel kalktın, bravo. Dur bir daha. Bir al, viteslerle oyna, bir şeyler yap. Aynen öyle ya. Biraz stop etmekte biraz heyecan yapıyor. Stop edelim diye. Onun için ne yapacaksın? Sürekli dur kalk yapacaksın.
Aynen. Evet. Evet, şimdi komisyonla kavuşma vakti.
Yapayım mı? Düz yapayım mı hocam? İster misiniz şöyle?
İn bakayım motordan. Evet. Adaylarımız içerisinde en çok çalışıp en çok heyecan yapan adayımız şu an sınava giriyor. <laughs> Kimlik gösteriyor.
He tabii. Buyurun hemen.
Evet. Fotoğraf çekimi. Debriyaj soruları.
Hocam heyecanlandım. Siz sorun bana.
Heyecanlandı yine. Yağ koyma yeri. Başka ne var? Yakıt koyma yeri, debriyaj. Hız göstergesi.
Hocam.
Tamam. Evet, hadi bakalım. Başarılar.
Aldık.
Evet, adayımız kaskını beğenmedi. Başka kask veriyoruz. Eğitim zayiatı. Evet, başlangıç alanına gidiyoruz. Evet, başlangıç noktası telsizle komisyon başla dediğinde başlayacak. Startı verdi. Slalom. 8 çizme. Aman araçlar geçiyor, aman aman. Araçlar yüzünden adaylar heyecanlanabilir. Başarılı. Evet.
O zaman bugün sigara seçebilirim.
Aynen.
<laughs> Sigara seçebilirim. Valla şimdi frene geçecek bakacağız. Burada fren kalmış.
Engel kaç?
Şurada oldu.
Sinyalini verdi. Ani fren alanına geliyor. Hop. Bravo, çok güzel. Tamam, parkur tamam. Ağlamak yok.
Ağlamak yok. <laughs> Sakin. Allah'ım yarabbim. Tamam, olayı bitirdin. Sınavın yarısı bitti. Şimdi güzergahta sinyallere dikkat et. Gayet güzel. Sakin ol.
Ay arkadaşlar.
Tamam mı? Normal gezer gibi gez, hiç bize bakma.
Tamam.
Güzergahı unutma, hadi başarılar diliyorum. Evet. Geçti mi?
Gayet.
Kaldı mı? Kaldı bence orada bir kırmızı ışıkta falan.
Yani bir sıkıntı şey yapmayalım artık. <laughs>
Ya.
Evet.
Hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum Nurda Hanım. Güvenli sürüşler, 200'ü geçme trafikte.
Tebrikler, hayırlı olsun.
Hocam nasıldım? Ben arada bir şey yapamadım hocam.
Çok sakindi, iyiydi.
Böyle nasıl biliyor musun hocam? Sol hani orada arabalar var diye sola geçmek istedim. Sonra sağa geçtim yol boş diye.
Sıkıntı yok. Sen gene böyle sakin sakin devam et.
Sakin sakinim değil mi hocam?
Trafikte de.
<laughs> Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi görüşmek üzere. Sıradaki adayımızla devam ediyoruz.